Merhaba Mikrofon Sokakta izleyicileri. Bugünkü röportajımız için Trabzon'dayız. Çok istediğiniz fakat ulaşamadığınız şey nedir diye sorduk. Hepinize iyi seyirler.
Bakıp da taranalım cebimdeki aynaya, öyle sarıldım ona, sarıldık aşanaya. Aşana da vuruşurken vurduk da kuzinaya. Çık git evimden dedi, ye Allah'ın delisi, geçti de yaktı bizi, kuzinanın borusu.
İsteyip de ulaşamadığınız bir şey var mı?
Evim.
Vay.
Evet, evim. <laughs> Evim yani. İsteyip de ulaşamadığım tek şey evim.
Ee, boks yapıyordum. Milli takıma girmek istiyordum. Nasip olmadı.
Sizin peki?
Aynı şekilde, aynı takımdayız.
Çok isteyip de ulaşamadığım bir şey mutluluk mesela.
Mutlu hiç olamadım.
Olduk da hep yarım kaldı yani.
Bir yara var galiba.
Var tabii, vardı yani mesela diyelim sevdiğin insanlardan uzak oluyorsun. Ayrılık falan var. Onlar.
Aynısı abi.
Ne aynısı?
Onun dedenin aynısı.
<laughs> Sen duydun mu?
Ne bileyim abi, hayat işte çok garip.
Herhangi bir şey olmadı şu ana kadar. Hepsini başardım.
Elbet vardı çocukluktan falan böyle.
Asker olmak. Ama olmadı. <laughs> Onun dışında isteyip de olamadığım herhangi bir şey yok.
Evet,
Ya asker derken o anlamda değil. Yani rütbeli bir asker olmak isterdim.
Hayır yok. Şu an istediğim şehirdeyim, istediğim bölümü okuyorum. Bundan sonraki hedeflerim var tabii. Sırada onlar var. Eğitim görevlisi olmak.
Beril. <laughs> Şu ana kadar isteyip ulaşamadığım bir şey var mı? Var ya, aşk, lanet olsun aşk. Çekmiyorsun değil mi? <laughs> Çekiyor mu? Aşk ya, harbi aşk. Tam da üstüne geldiniz. <laughs> Öyle yani.
Şu an mı? Yoksa genel olarak?
Genel olarak.
Yok, bağım çok zengin benim. O yüzden her şey, <laughs> birçok şey var.
Mesela.
Hayatımın yüzde üçünü gerçekleştirebildim yapacak olduğum şeylerden. Geri kalan kısmı hala duruyor ve bir ömür buna yetmez. Ama olabildiğince o yüzdelik dilimi arttırmaya çalışacağım.
Benim var, şuraya dilime değdiremiyorum. Asla ulaşamadım. Şimdiye kadar asla. Bakın.
Bir de şey var tabii ki, ee, kiraz mevsimi. Biterse intihar ederim.
Ya.
Lütfen bitirmesinler onu.
Para diyelim. Para. Çok istedim ama ulaşamadım yani. Ne kadar çalışsak da ulaşamadık.
Var, şöhret.
Denediniz mi peki hiç?
Denedim.
Nasıl peki?
Ya albüm yapmak için e, hazırlık yaptım. Yapımcılarla anlaşamadık, olmadı.
Sesiniz güzel yani.
Yok ya, şarkılarım var güzel.
Mırıldanmak ister misiniz yoksa?
Aa, yok, şimdi mırıldanmayayım ya.
Şöhret olursunuz belki burada.
Yok, sanmam artık. Bu saatten sonra bıraktım zaten.
Çok var şimdi. Hangisini diyeyim sana?
Mesela birini.
Mesela Saadeti Ebediye. Başka ne var Feyzullah?
Ben sana <laughs> talih <laughs> ben bilmiyorum ki ben hiç. Şu an makine mühendisliği okuyorum. Daha ulaşamadım <laughs> hedefime yani. O var. Beşinci sınıfız o yani.
Oraya doğru mu şey yapıyoruz?
Mikrofona doğru yapın, oraya bakın.
Buraya göre, ha, ses buraya, görüntü oraya. Peki, çok iyi. Ee, size Meksika türküsü çalacağım şimdi.
Hadi başla.
Eyvallah. Kartımı vereyim.